Evet, Şanlıurfa Yenişehir Mahallesi, Haliliye ilçesi. Bir haftadır bu şekilde. DEDAŞ yetkilileri aradılar, çalışma yaptıklarını, yapacaklarını belirttiler. Buzdolabı kapalı, kombi kapalı, televizyon kapalı. Tedbiren bozuluyor çünkü. Görüntülerde gördüğünüz gibi elektriğin dalgalanmasından ötürü elektronik eşyalar bir bir bozuluyor. Sabahtan bu yana da elektrik kesintileri 30'u aştı. 21. yüzyıl Şanlıurfa'nın hizmet kalitesi. Bir haftadır DEDAŞ yetkililerine anlatmaya çalışıyoruz, sokağa tarif ediyoruz. Sözde ekip gönderdiler, baktırdılar, çalışma yaptılar ama evet, dalgalanmayı görüyorsunuz. Bir haftadır bu şekilde.